Merhaba arkadaşlar, Nesne Tabanlı Programlama dersiyle yine bir aradayız. Şimdi sınıf ve nesne yapısına artık girdik. Geçen dersimizde birazcık metotlardan bahsettik. Ee, şimdi bu dersimizde sınıflar, nesneler, metotlar ve instance değişkenlerden bahsetmeye çalışacağız. Şimdi sınıf ve nesneler, e, sınıf ve sınıflara ait içerik ile ilgili konuya anlatacağımız basit bir örnekle başlayalım arkadaşlar. Şimdi düşünelim. Bir araba sürmek istediğimizi düşünelim. Buradan siz de takip edebilirsiniz. Ee, ve bu arabanın hızlanmasını sağlamak için bir gaz pedalına bastığımızı düşünelim. Bu işlemi yapmadan önce neler olur? Bir arabayı sürmeden önce o arabanın tasarlanması gerekir. Bakın. Yani bir araba tipik olarak mühendislik çizimlerinin yapılmasıyla başlar. Bu çizimler arabanın hızlanmasını sağlayacak bir gaz pedalının da o arabada olması gerektiğini gösterir. Yani çizimlerde gaz pedalının yerini ne yapıyoruz? Belirtiyoruz. Aslında gaz pedalının arkasında olan mekanizmayı düşündüğümüzde çok karışık bir yapı vardır. Ama kullanıcı sadece gaz pedalını kullanmayı bilir. Bu gaz pedalı o karışık yapıyı gizler. Aynı şeylerden arabanın yavaşlamasını sağlayan fren pedalı için ve arabanın sağa veya sola dönmesini sağlayan direksiyon için de bahsedilebilir. Tasarımın tamamına baktığımızda insanlar arabanın nasıl çalıştığından haberdar olmadan o arabayı kullanabilirler. Ne yazık ki bir arabanın projelerini süremezsiniz. Bir arabayı sürmeden önce bu arabanın kendisini tanımlayan projelerden imal edilmesi gerekir. Tamamlanmış bir araba onun hızlanmasını sağlayacak gerçek bir gaz pedalına sahiptir. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Projeye bakıp arabayı imal ediyoruz. Tamamlanmış bir arabada da ne diyor? O arabanın hızlanmasını sağlayacak gerçek bir gaz pedalı bulunur. Fakat bu da yeterli olmaz. Bir araba kendi başına hızlanmaz. Bu yüzden bir sürücünün gaz pedalına basması gerekir. Şimdi programlama ile örneğimizi bir ilişkilendirelim bakalım arkadaşlar. Bir görevin yerine getirilmesi için program metotlara ihtiyaç duyar. Ha, geçen dersimizde bahsettik. Her sınıf belirli bir görevi yerine getirecek metotlardan oluşur. Nasıl biz bir program yazarken direkt main metodundan başlıyoruz? Main metodu yine bir görevi yerine getirecek veya birden fazla görevi yerine getirecek başlangıç metodudur.
Metotlar o görevin yapılması için gerekli bütün mekanizmayı içinde barındırır. Arkadaşlar biz metotlarda, metotlarla bir sınıfa benzer başlıklarda birçok görev yükleyebiliriz. Ve bu başlıklardaki bu metotlar çağrıldığında birer birer çalıştırılırlar. Bir metot mekanizmasını kullanıcısından gizler. Ha, yani biz metodun içindeki kodlarla ilgilenmiyoruz. Mühim olan o metodun ne yapması. Geçen dersimizde hatırlarsanız işlem diye bir sınıf oluşturmuştuk. Orada toplama ve çıkarma diye iki tane metot oluşturmuştuk. Toplama metodunu çağırdığımızda toplama işlemi yapıyordu. Çıkarma metodunu çağırdığımızda çıkarma işlemini yaptırıyordu. Biz asla o metodun içerisindeki kodlarla ilgilenmiyorduk. Çağırdığımızda o metodun toplama veya çıkarma metodunu çağırdığımızda da çıkarma işleminin yapılacağını biliyorduk. Aynı örnekte belirtilen gaz pedalı gibi. Bir gaz pedalı da arkasında barındırdığı karışık mekanizmayı kullanıcısından gizler. Yani siz gaz pedalına aslında basmakla ne yapıyorsunuz? Gaz pedalına basmakla motora güç veriyorsunuz. Yakıt pompasını çalıştırıyorsunuz. Yakıt alan motor daha hızlı çalışıyor. Daha hızlı çalışan motor tekerlere daha fazla dönme kuvveti uyguluyor. Ve böylelikle ne oluyor? Araba daha hızlı gidiyor. Gaz pedalı bu bütün mekanizmayı ne yapıyor? Gizliyor. Siz sadece kullanıcı olarak gaz, gaz pedalını biliyorsunuz. Java'da metotlara ev sahipliği yapması için sınıflar kullanılır. Demek ki sınıflar ne için kullanılıyormuş arkadaşlar? Metotlara ev sahipliği yapması için. Aynı bir arabanın projesinin gaz pedalının ne işe yarayacağını barındırdığı gibi. Demek ki sınıflar bizim nesnelerimize ait projeleri belirtiyor. Programlar metotları barındıran sınıfların, arkadaşlar sınıf, sınıf için bazen veya bundan sonra class bile diyebiliriz. Ee, bunu kullanacağız ve piyasada sınıflar için class kullanılır. Tekrar okuyalım cümleleri. Programlar metotları barındıran sınıfların oluşturulması ile başlar. Ha, demek ki biz projelerimizi tasarlarken ilk önce o projelere ait sınıfları tasarlayacağız. Bir sınıfta sınıfın görevlerini gerçekleştirmek için bir veya birden fazla metot oluşturulabilir. Arkadaşlar matematiksel işlemler sınıfını biz oluşturduğumuz zaman bunun matematiksel işlemleri, matematiksel işlemleri barındıracak, yani o metotları, matematiksel işlemlerle ilgili metotları barındıracak e, bir sınıf olduğunu bilmeliyiz. Tutup da pencere açmayla ilgili bir işlemi matematiksel işlemler sınıfında olması çok saçma olurdu. Demek ki e, bir sınıfın görevlerini gerçekleştirmek için benzer özelliklerdeki metotlara, benzer işlevlerdeki metotlara e, ihtiyacı vardır. Ha, biz benzer işlevlerde olmayan bir metodu işlemler sınıfının içine koyabilir miydik? Bunu bize engelleyen herhangi bir şey yok ama programlama mimarisini düzgün yapabilmek açısından bunu bu şekilde yapmamamız gerekiyor. Yani bir sınıf benzer türdeki metotları bir arada tutar. Mesela bir banka hesabı sınıfı için para yatırma, bakın para yatırma, para çekme ve bakiye görüntüleme için üç metot kullanılabilirdi. Şimdi burada ne yapalım? Burada bu banka örneğiyle ilgili hemen bir çalışma yapalım arkadaşlar. Evet, şimdi Eclipse'imizi açıyoruz. Yeni bir proje oluşturalım. Ben sırayla gittiğim için buna proje on altı, on yedi diyeceğim. Proje on yedi. Buna da banka diyelim. Evet. İki tane sınıf oluşturacağım. Bir tanesi main metodunu barındıran test sınıfı. Diğerisi de banka işlemleri hesap sınıfı olsun. Yani işte ismi hesap olsun. Şimdi burada new class diyoruz. Bizim test sınıfımız burası. Evet, new class diyoruz. İkinci sınıfımızda hesap sınıfı. Şimdi biz hesap sınıfına arkadaşlar bazı özel metotlar tanımlayabiliriz. Bunlardan bir tanesi hangisi? Biz hesap sınıfına bazı özel metotlar tanımlayabiliriz. Para çek. Para çek. Değil mi? Türkçe karakter kullanmıyorum. Ama ne yapacağız? Buna private void. Daha önce hep public yapıyorduk. Para çek sınıfı olsun. Private void para yatır sınıfı olsun. Türkçe karakter kullanmıyorum. Ve bakiye görüntüle. Private. Private niye? Biz başka yerden bunları görüntülemek istiyoruz. Public olacak. Pardon. Bunları size daha sonra anlatacağım. Ben de şaşırdım. Public void bakiye görüntüle. Değil mi?
Sınıfın metodumuz olsun. Şimdi bu metotların hepsini yazdım ama herhangi bir şey yok. Şimdi arkadaşlar bizim hesabımızda para çekme, para yatırma, bakiye görüntüleme diye bir üç tane pardon üç tane metot var. Bu üç metotla neyi e, ilgilendiriyor? Bizim hesabımızda bulunan para miktarlarıyla ilgili e, işlem yapacak. Yani biz ona ne diyoruz? Bakiye. Bakiye bir hesaptaki para miktarıdır. Şimdi ben sınıfıma bir genel değişken oluşturup koyacağım. Şimdi bunun amacı şu arkadaşlar. Genel değişkenler sınıfların özellikleridir. Yani biz buna instance değişken diyeceğiz. Birazdan size bunu ayrıntılarıyla anlatacağım. Ama ben buraya public integer int, aslında float olur. Hadi float olsun. Integer mi olsun? Hadi T L ile kuruşlarla uğraşmadığımızı düşünelim. Public integer bakiye diyorum. Şimdi bakiye her hesap nesnesinin başlangıçtaki bakiyesi sıfır olsun. Bir de biz buna hesap numarası ve hesap adı verebiliriz. Public string. Arkadaşlar hesap numarasını string yapıyorum. Hesap numaraları integer'la e, sıfırla başlayabilir. String hesap no. Bir de isim soy isim kullanalım. Public. Çok böyle T C kimlik numarayı da adresi falan bunları çok fazla girmeyeceğim. Ad soyad. Adı soyadı diyeyim. Hesap numarası dediğime göre adı soyadı. Bu da kişinin adı soyadı olsun. Şimdi arkadaşlar para çekmek mevcut baki. İlk önce para yatır yapalım. Para yatır. Buraya bakın e, C'den hatırlayın. E, fonksiyonlara benziyor demiştik metotlar için. Ben buraya yatırılacak miktarı dışarıdan isteyebilirim. Ben bu metodu çağırdığımda parametre olarak karşılığında bir argüman girilecek. Miktar argümanını girmesi lazım. Kaç T L yatırıyor? Yatırılan miktarı bakiyeye ekletiyoruz. Bakiye eşittir bakiye artı miktar. Anlaşıldı mı? Şimdi bakalım. Bakiye görüntüleme nedir? JOptionPane'le mi yapalım? Hadi JOptionPane'le yapalım. Ya da System out println'le yapalım. Önemli değil arkadaşlar. Hesaptaki hesapta bulunan bakiye. Bakiye kalan demek arkadaşlar. Eşittir artı Neyi göreceğiz? Biz bu genel bir değişken olduğu için biz bunu burada direkt gösterebiliriz. Tamam mı? Ha, demek ki alan bakiye görüntülerinde bu. Peki para çekeceğimiz zaman bakiye, buna yine bir miktar ekleyelim. Bakın. Integer miktar. Demek ki biz bunu çağırdığımızda bir miktar ekleyeceğiz. Ne yapacağız? Bakiye eşittir. Aslında biz buna eksi eşittir de diyebiliriz ama ilk önce şöyle yapalım. Eşittir. Eski bakiye eksi miktar. Biz ne yaptık? Sadece hesapları yönetecek bir sınıf oluşturduk. Şu an kimsenin hesabı yok. Kimsenin bakiyesi yok. Bu, bu metotlar hiçbir yerden çağrılmadı. Hadi bakın test sınıfına gidelim. Main metodunu oluşturalım. Şimdi bu sınıfta bir tane hesap, mesela benim ismim Alper. Alper için bir hesap açalım. Hesap sınıfı Alper hesap. Şunu unutmuyorsunuz. Bir nesnenin sonuna hangi sınıftan oluşturuluyorsa o sınıfın adının yazılması bir kullanıcı Java programlama geleneğidir. Bunu yapmamızın amacı o nesnenin hangi sınıftan oluşturulduğunu unutmamak içindir. Peki. Hesap, Alper hesap eşittir new hesap. Peki. Alper hesabı oluşturduk. Bak Alper hesabı. Bunu daha sonra bu şekilde yapmayacağız ama şimdi doğrudan instance değişkenleri çağıralım. Adı soyadı. Kendi ismimi yazıyorum. Alper hesabı hesap numarası sıfır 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 bir olsun. Alper hesabın bakiyesi. Bakiyeyi şu an elle giyme girmeyeyim. Bakın Alper hesabına para yatıralım. Para yatır. Ne kadar? beş yüz T L yatıralım. Şu an Alper'in hesabında beş yüz T L var. Bakın Alper hesabında bakiye görüntüleyelim. Çalıştıralım. Hesapta bulunan bakiye beş yüz. beş yüz daha yatırsaydık ne olurdu? Hesapta bulunan bakiye bin. Hadi iki yüz elli çekelim. Çalıştırdığımızda hesapta bulunan bakiye yedi yüz elli. Biz bakiyeyi böyle götürüp görüntülemek istemezsek peki nasıl çalışıyor? Bir dakika onu anlatayım. Ondan sonra size bazı şeylerden bahsedeceğim.
Şunu aşağıya almak istiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Biz hesap sınıfından bir nesne oluşturduk. Hesap sınıfından bir nesne oluşturduk. Peki nesne nasıl oluşturuluyordu? Onu hemen örneklemek istiyorum. Veya Paint'ten mi örnekleyelim? Paint'te örnekleyelim. Arkadaşlar nesne oluşturmanın kuralı neydi? Biraz daha büyütelim. Şöyle. Arkadaşlar sınıf adı, nesne adı. Özellikle bakın ne yapıyorum? Küçük büyük harflere dikkat edin. Eşittir new anahtar kelimesi, sınıf adı, parantezler, noktalı virgül. Bir nesne oluşturmanın yöntemi bu şekildeydi. Bizim nesne tabanlı programlama dilindeki en önemli anahtar kelimemiz arkadaşlar ne? New. New anahtar kelimesi bizim için en önemli anahtar kelime arkadaşlar. Şimdi şöyle baktığınız zaman bizim şunu alalım. Windows Shift S ile ne yapabilirsiniz? Ekran görüntüsünü Windows onda çok rahat alabilirsiniz. Onu da söyleyeyim size. Peki geldik bunu buraya yapıştırdık. Bakalım ne oldu? Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada sınıf adı ne? Sınıf adı hesap. Nesne adı Alper hesap. Anahtar kelimemiz new. Tekrardan sınıf adı hesap ve parantezler. Peki arkadaşlar niye bu tekrardan sınıf adını yazıyoruz? Biz şu şekilde de tanımlayabilirdik. Şurada noktalı virgül koyup, koyup şuraya Alper hesap eşittir mi? Ha, biz şuraya kadar bakın biz ikiye de bölebiliyoruz bunu. Ee, ilk önce referans kısmını hazırlayıp nesneyi oluştururkenki referans kısmı. Bu da nesnenin oluşturulma kısmı. Şimdi bakın bu neye benziyor? Oluşturulması. Bir integer değişken oluştururken şöyle şöyle de yapabiliyorsunuz. Integer sayı eşittir beş yerine integer sayı sonra sayı eşittir new beş beş artık ne diyorsanız beş şeklinde de biz tanımlama yapıyorduk. Nesne oluşturmak ne demiştik? Sanki ilkel bir veri tipinin e, Değişkenin oluşturulması gibi demiştik. Her nesnenin için oluşturulan sınıf yeni bir veri tipi. O zaman biz ne yapıyorduk? Aynı bir değişkene bir değer ataması gibi ne yapabiliriz bunu? Alt alta da yapabiliriz arkadaşlar. Ama şimdi özellikle bunu şu şekilde görmenizi istiyorum. Şimdi arkadaşlar şunun ne demek olduğunu da söyleyeceğim. Bu bir constructor aslında. Constructor'ları daha sonra anlatacağım size. Aslında burada biz sınıfın ismini yazmıyoruz. Biz burada constructor çağrısı yapıyoruz. Bu nesne oluşturulduğunda olması gerekenleri constructor'lara biz atayabiliyoruz. Ama ileriki derslerdeki konumuz. Şimdi biz bir hesap nesnesi oluşturmuştuk. Peki hesap nesnemizde ne var? Bakiye var. Her şeyde, her hesap hareketinde mesela para çektik, bize bakiyeyi görüntülesin. Kendi metotlarını içten çağırabiliriz. Bakın burada bakiye görüntüle. Para yatırdık, bakiyeyi görüntülesin. Bakiye görüntüle. Şu an benim ekstradan bakiye görüntüle sınıfını çağırmama gerek kalmadı. Çünkü her işlemde yeni bakiye görünecek. Şöyle bakarsanız. İlk önce beş yüz, bin ve yedi yüz elli. Hatta biraz daha geliştirelim. İşlemi de yazalım. Şuraya yazayım. Şu kadar miktar, pardon, hesaptan, hangi hesaptan? Hesap numarasını ekleyelim buraya. Artı bir boşluk bırakalım. Artı şuraya bir çizgi atalım. Şunu küçülteyim. Artık birazcık yakından bakın. Adı soyadını ekleyelim. Artı. Evet. Şu miktarı buradan alalım. Şimdi ne diyecek? Mesela Alper için bir numaralı bir hesap numarası Alper Kahraman'a ait hesaptan miktar artı string birleştiricisi para çıkışı yapıldı. Evet. Tamam. Şöyle çalıştırdığımızda bunun için bu çalışacak. Bakalım şuraya. bir. Alper Kahraman ait hesaptan iki yüz elli T L para çıkışı yapıldı. Peki aynısını para girişi yapıldı diyelim.
Şuraya geldik. İşlem bittikten sonra hesap numarası ait hesaptan miktar para girişi yapıldı. Çalıştıralım bakalım ne oluyor. Evet, beş yüz T L para girişi yapıldı. Bakiye beş yüz. beş yüz para girişi yapıldı. Bakiye bin. iki yüz elli para çıkışı yapıldı. Bakiye yedi yüz elli. Peki arkadaşlar, şimdi bu dersi çok uzatmak istemiyorum. Ee, bir sonraki dersimizde bu hesap e, şeyine e, yine bakacağız. Biraz konularımıza dönelim. Ondan sonra yeri geldikçe bu projeyi geliştireceğiz. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.